Çok saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, nikah merasimini icra edeceğimiz Sayın Cansu Dağdelen hanımefendi ile Sayın Sercan Meriç Beyefendi ve çok saygıdeğer aile büyükleri adına hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, Cansu hanımefendi ile Sercan Beyefendi belediyemize müracaat edip evlenmek istediklerini beyan ettiler. Belediyemizin yapmış olduğu inceleme neticesinde evlenmelerine engel teşkil edecek, evlenmelerine mani olabilecek kanunen bir sakıncanın bulunmadığı yapmış olduğumuz inceleme neticesinde tespit edilmiştir. Biz kendilerinin şu anda evlenmek üzere burada bulunduklarını bilmemize rağmen mevzuat gereği siz saygıdeğer misafirlerimiz ve çok saygıdeğer şahitlerimizin huzurunda kendilerine son bir kez daha dik ediyor musunuz? Teşekkür ediyorum. Evet, Cansu Hanım, hazırsan ilk soru size. Hazır mıyız efendim? Sayın Cansu Dağdelen hanımefendi, hiçbir kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi isteğiniz ve kendi arzunuz ile iyi ve kötü günde, sağlıkta, hastalıkta, zenginlikte, fakirlikte Sayın Sercan Meriç Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
İstiyorum efendim.
Teşekkür ederim. Evet, Sercan Bey, aynı soruyu size de sormam gerekiyor. Danışabilirsiniz. Sayın Sercan Meriç Beyefendi, hiçbir kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi isteğiniz ve kendi arzunuz ile iyi ve kötü günde, sağlıkta, hastalıkta, zenginlikte, fakirlikte Sayın Cansu Dağdelen hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Tabii ki evet.
Evet, Sercan Bey'e teşekkür ediyorum. Çok saygıdeğer şahitlerimiz. Evet, Sayın Ezgi Ercan hanımefendi. Buradasınız değil mi efendim?
Başından beri şahitlik ediyorum, evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, Ayşe Oya Say hanımefendi. Sizler burada şahitlik ediyor musunuz efendim?
Gülden Avşaroğlu hanımefendi, sizler bu duruma şahitlik ediyor musunuz? Teşekkür ederim efendim. Furkan Polat beyefendi.
Mutluluklar.
Teşekkür ederim efendim. Evet. Kadir Bey, en son sizi bıraktım. Soma'nın meda iftarı. Gel şöyle yanıma. Evet. Kadir, Kadir Sandıkçı beyefendi. Efendim siz bu duruma şahitlik ediyor musunuz?
Başkanım çok baskı altında kaldım. Ediyorum. Sonuna kadar ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Cansu Hanım, yine sizden başlayıp imzalarımızı alalım. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet. Ediyorum.
Teşekkür ederim efendim Ezgi Hanım. Evet, Ozan Alkan Beyefendi. Sizler bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz efendim? Evet. Evet, Ozan Bey'e teşekkür ediyorum. Sayın Can Ercan Beyefendi. Sizler bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz?
Kesinlikle ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. Alper Selçuk Ümran Beyefendi. Sizler bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. Evet, Semra Güzel Hanımefendi. Efendim siz bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz?
Başından beri şahitlik ediyorum, evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, Ayşe Oya Say Hanımefendi. Sizler bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet, ediyorum.
Gülden Avşaroğlu Hanımefendi. Sizler bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz? Teşekkür ederim efendim. Furkan Polat Beyefendi.
Mutluluklar.
Teşekkür ederim efendim. Evet. Kadir Bey, en son sizi bıraktım. Soma'nın meda iftarı. Gel şöyle yanıma. Evet. Kadir, Kadir Sandıkçı Beyefendi. Efendim siz bu güzel olaya şahitlik ediyor musunuz?
Başkanım çok baskı altında kaldım. Ediyorum. Sonuna kadar ediyorum.
Çok